Aha. Oldu galiba.
Stres yapmasın.
Aynen abi, stres yapma. Şu an bağlandı galiba. Ha aynen. Bağlandı abi. Bakayım. YouTube'a. Oldu galiba, baksanıza be. Yayın URL'si neydi abi?
Nereden açtın?
YouTube'dan. Sonunda o kadar
TikTok'un oldu. TikTok'un oldu.
TikTok'un oldu. Daha YouTube'u başarmaya çalışıyorum abi. Dur şunu <laughs> şey yapayım abi de.
Abi ne zaman dolacak bunun şeyi?
Artık ben ünlüyüm beyler. Size fazla takmıyorum.
Bir izleyici, o da kendisini telefondan açıyor.
Anneme söyleyeceğim izlesin beni. Anne!
Anne abone ol. Anne abone ol.
Hı.
Anne!
Anne ben Enes Batur olacağım abi, anne.
Kuafördeki <laughs> Abi.
Anne aile kardeşim bana.
Abi.
Anne dedim lan.
Önce abi abi diyecekti az kalsın.
Event sen misin Mertcan?
Ha?
Abi ben buna
Geldi mi lan yayına?
hayır sanmıyorum.
Nasıl sanmıyorum ya.
Çok salak saçma yerler.
Aşkım çok pardon. Aşkım aşkım çok pardon.
Dur abi. Şuradan bir yayının... Abi ben YouTube'da yok mu şu an? Bir saniye.
Yani YouTube'da seni aradığım zaman çok salak saçma şeyler çıkıyor.
Kanallara bakacaksın abi.
Oğlum link atsana direkt.
Dur be abi. Bekle abi.
IP'yi attım. IP'yi attı adam.
Fareyutanmartı. Kanal.
Şey yap.
Ha.
Sen yayını açıyorsun ya.
Hı.
Benim Discord yayınına gel, sanki sen oynuyormuşsun gibi gösterelim.
Ha canlı yayındayım abi. Fareyutanmartı yaz, canlı yayına gir.
Tamam işte.
Mertcan direkt link atar mısın?
Öyle dediğimi anlamadın.
Dur be.
Canım balım link at.
Bebeğim bekler misin lütfen? Daha
Tamam balım bekle.
Abi siz aranızda niye aşk yaşıyorsunuz şu an?
abi canlı yayını daha bağlayamamışım buna.
Sen de katıl istersen. Deniz güçlü olsun güçlü olsun.
Yok abi, siz kendinizi öldürün bence.
O da olur.
Kendinizi öldürün ASAP amına koyayım. ASAP.
Ee,
As soon as possible.
tamam abi. Canlı yayın yazılımı.
Abi canlı yayın yazılımını... Of gene şey açmam gerekecek. Cidden bu uğraştırıyor ha. Ha dur, şu an YouTube'a gelmiş midir? Bakayım dur. Telefondan bakmam lazım yani. Not so canlı yayın değil <laughs> sanki. <laughs> Ölü yayın. Dur şuradan bir ayarlayayım. Nasıl bağlayacağımı çözmem lazım. Stream.
Günlük bırakacağım ya. Yarın devam ederim.
<laughs> Bak bak bak.
Bu mu yeni linki?
Aynen abi de dur. Şu an YouTube'da canlı yayın açık. Ama daha programı bağlamadım.
Ama açık yani.
Aynen açık. Ben de kamera.
Yo. Senin 14.000 abonen yok herhalde.
Hayır abi ya. Dur ya şeyden atayım, WhatsApp'tan atayım. Abone de olayım. <laughs> WhatsApp'tan atayım abi.
Senin linkin olamaz bu arada.
Allah abi var. Miraç sana da atayım mı?
Bu olamaz. Miraç zararlaştırmış kendini.
Dur atayım Miraç'ı da. Attım abi. Düzenle. Özelleştirme.
Aa. Kamera açsana lan.
Kamera açsam olur mu ki?
Aç aç. Sağ ya da üst, sağ ya da sol üst köşe koyarsın.
Merhabalar. Yok abi kamera şu anlık yok ya, ben utanırım. Şu an canlı yayın gözüküyor mu şu an?
Ne demek utanırım ya.
Benim yüzüm.
Aynen ana ekran aç.
Dur Megabonk gelmiş. Sesim geliyor mu?
He. Açık.
Dursana be.
Yayına geliyor mu bilmiyorum ki.
Yayına sesim geliyor mu ki?
Ben sağlaştırıyorum kendimi, sen
Aa, geliyor lan, yayını açmışım.
Dur lan, bunu durdurmam <laughs> lazım. Dur ama şey, YouTube'da canlı yayın yapmak için yazılım bağlayın izleyiciler. Evet. Saçma. Canlı yayın anahtarını yazılıma nasıl atacağım abi?
Oğlum çok gecikmedi lan.
Ne kadar gecikmeli mesela?
2 dakika önce konuştuğum, 2 dakika önce konuştuğumuz anca geliyor yayına.
Daha çünkü yazılımı bağlamadım bana akıllı.
Abone oldum mu orada arkadaşım?
Eyvallah arkadaşım. Bunu nasıl yapabilirim abi ya?
Bir abone. İlk abonem benim lan.
Sağ ol arkadaşım, bak Miraç çok sen varsın.
Aa direkt ana sayfamda çıkıyor. <laughs>
Tek abonen. Abi telefondan benim sesim geliyor. <laughs> Çok çok sinir bozucu. Sesini kapattım. Bir tane tutorial izleyeceğim abi ya. Şu an şu yayını durdurabiliyor muyum? Dur ya. Dur abi lütfen dur. Hayır. Nasıl durduracağım lan yayını? Durun lan. Of şimdi şey yapayım böyle.
Oğlum Ultra Kill animasyon yapmışlar lan Windows Prime.
Yeni mi?
Yok 2 yıl önce.
Arkadaşlar hepinize selamlar. Şimdi bu videonun başında görmüş olduğunuz gibi yayın ayarı. Twitch'te olduk.
Video izliyorum, fazla konuşma.
Tolga kardeşimizle birlikte
Yayın açınca internetin ağzına sıçıyormuş abi.
10 yayın yaptım. Ben kendi ayarlarımı ve her şeyi size göstereyim.
Onu öğrendim.
Tamam. Twitch'ten tut
Abi yayını ileriye sarmaya şey yap.
hepsi nasıl siz yayın bahsediyoruz.
Video izlemeye çalışıyorum, şey yapıyor abi ya.
Şimdi
Takılıyor her 5 saniye ilerlettim ya.
ilk önce yapacak olduğumuz şey, önce Twitch'e giriyoruz abi. Bu Twitch, tamam mı? Twitch'e girdiniz. Nick'inizi falan belirlediniz abi. Ondan sonra yayıncı paneline geldiniz. Şimdi burada sizin yayın paneliniz arkadaşlar. Mesela buradan başlığınızı ayarlayabiliyorsunuz. İyi bayramlar, bilmem ne, ben oyun oynuyorum, hepinizi bekliyorum falan diye buradan şey yapabilirsiniz.
Eyo.
İçgörüye geldiniz. Buradan kanal analiziniz, yayın özetiniz, başarılar, topluluk, rol yaratıcısı, buradan modlar, VIP'ler ekleyebilirsiniz kanalınızda. Kanal sadakat puanlarına bakabilirsiniz. Buradan puanları vererek ben altınlar demişim, siz başka bir şey diyebilirsiniz.
Prepare thyself.
Yapabilirsiniz işte bir şey.
Daha sonra yayın anahtarı nerede? Ona bakacağız abi. Burada da
Yayın anahtarı nerede abi? Ben buna nereden bakabilirim? Ben bu nalet şeye nereden bakabilirim? Ben bu yayın anahtarı denen.
Niggas in my ass. Yayın devam ediyor mu? Sesim geliyor mu alo?
Geliyor.
Okey. Merhaba.
Ne oluyor lan?
Merhaba Türk halkı.
Allah'ım ya. Ha, deprem yaşanıyor oyunda.
Kayıtlar, editörler, katmanlar. Abi buradan ben bu stream key'i nasıl bağlayacağım? Asıl şeyi bu abi. Editöre geldim. Bir sahne. Kapat abi bunu. Tamam abi. Şuradan mini akışma, o ne lan?
Direkt YouTube'a yaz en iyi yayıncı ayarları amına koyayım.
Hayır abi, benim tek eksik kalan şeyim. Hem onları yarım saat video mu izleyeceğim zaten? Nasıl yapacağım ben bu atraksiyonu ya?
Twitch'in sizi yönlendirdiği bir site var. Buradan da yayın nasıl yapılır onunla ilgili Bilgi alabilirsiniz. Yayın araçlarına girdiğimizde bize diyor ki Twitch Studio şu an beta'da, siz OBS'i, Streamlabs OBS'i kullanabilirsiniz. Buradan programları indirebilirsiniz. Ardından yayın
Abi Streamlabs ile OBS aynı şeymiş lan.
nickinizi ayarladınız, Twitch'inizi, her şeyi ayarladınız abi. Formatınızı belirlediniz, uzantılar. Bunlardan da bahsedeceğim. Droplar falan. Bir dakika, şimdi kanala geldiniz abi. Şimdi yayın anahtarınız, birinci yayın anahtarınız kanal kısmında. Şurada girdiniz kanalda. Birinci yayın anahtarı. Göster diyorsun abi. Bunu kopyalıyorsun. Daha sonra bunu nereye yapıştıracağını da göstereceğim. Yayın kesilme koruması, bununla ilgili ayarlar. Yetişkin ayarlar. Kırmızı bir içerik yapıyorsanız bunu buradan açmayı unutmayın. Ban yersiniz. Hemen dikkat edin. Gecikme modu var. Düşük gecikme, normal gecikme. Bunu da ben normal gecikmeyi tercih ediyorum. Çünkü internette herhangi bir aksilik olur, problem olur. Vesaire vesaire. Editör olarak yönetebileceğiniz kanallar var. Kanalınızda yayın yapabilecek kişiler. Mesela bir kankam var. Sen başka bir şehre gidiyorsun. Kankana diyorsun. Kanka sen geç yayını yap. Ben gelince devam ederim. O yapabilir. Kullanıcı adınızı belirlediniz. İşte bir biyografi yazıyorsunuz abi. Daha sonra profil vurgu rengini belirliyorsunuz. Ben kırmızıyı tercih ediyorum. Güzel kanalınızın fragmanı varsa, biz mesela Karı Koca Zeyt Alemi, işte YouTube, Instagram, Twitter. Otomatik paylaşım mesela o kankan yayına girdi. Onu da bir kopyalayalım. Kopyaladık. Tamam. Yayın anahtarını kopyaladık. Daha sonra Twitch'te size önerim Mobot'tur. Mobot, Nightbot. Bunları moderatör olarak kanalınıza ekleyebilirsiniz. Mesela bizim chatte müzik komutumuz var. Ünlem Discord yazacaksın abi. Bunları sana otomatik mesaj olarak Mobot çıksın. Discord linkini. Sen oyundasın mesela. Arkadaş chatte de yazdı. Ünlem Discord yazdı. Discord linkini otomatik olarak sana verdi. Burada yayınla ilgili analizlerim var. Mesela bizi kimler takip etmiş, kimler abone olmuş, onların hepsini ayrıntılı bir şekilde görebiliyorsunuz. Bunu da yaptınız. Mobot'u nasıl moderatör olarak ekleyeceksiniz? Geliyorsun abi, kendi mod ekleyeceksin. Yan çizgi ismini yazıyorsun. Birini ban. Zaten artık buradan otomatik olarak yan çizgiye yaptığın gibi hemen hepsi çıkıyor abi. Oluyor. Şimdi Streamlabs. Bunun sitesini herkes biliyor arkadaşlar. Streamlabs.com. Buradan alertlerle ilgili bir kere buraya girişini yapman gerekiyor. Twitch'le ilgili girişini yaptın. Twitch profiline, Twitch'te yayın yapıyorsan Twitch profiline, YouTube'da yayın yapıyorsan YouTube profiline girişini yaptın. Bu senin analizlerin. Tamam mı? Burada işte Mehmet Emre Yahşi mesela abone olmuş. Az önce yayında 20. ayını kutlamışım dedik. O sağ olsun falan. Bu resapların falan, abonelerin, işte donate'lerin hepsi buraya ekrana çıkıyor. Arif mesela bizim donate Arif vesaire. Onun dışında burada Bura girişini yaptım. Gelelim şimdi dananın kuyruğunun koptuğu yere. Streamlabs OBS. Ben Streamlabs OBS'i tercih ediyorum. Neden? Daha kolay geliyor ve de aliaslar konusunda biraz daha hızlı çalışıyor. Çünkü Streamlabs'ın kendi programı. Ben size onu öneriyorum. Ama siz derseniz ki ben illa OBS'te yapacağım, onu da tercih edebilirsiniz. Panelleri düzenle kısmına da biraz bir bahsedeyim. Ondan sonra geçelim artık Streamlabs OBS ayarlarına. Resim
Göster artık be adam. Göster artık şunu ya.
ayarlarına. Mobot'tan bahsettim. Nightbot da aynı şekilde şey yapabilir. Aralıklarla yapın abi bir şeyler. Şöyle yapabilirsiniz. Kolay. Şimdi gelelim asıl ayar. Tamam, yayın anahtarını kopyalamıştık zaten. Geldik şimdi bu Streamlabs OBS. Mesela bak şu an kayıt alıyor. Tamam. Burada sahne ekleme vesaire vesaire onlara gelmeden önce işte burası. Bak. Şurası. Siz şu an nasıl görüyorsunuz? Evet. Şu an burada.